Nasıl ki kainat sırrı kayyumiyetle kaimdir. Yani nasıl ki kainat sırrı kayyum, kayyumiyet sırrıyla kaimdir. Kayyumiyet sırrıyla varlığını devam ettiriyor. Ayakta duruyor, yıldızlar dönüyor, galaksiler e, hareket ediyor. Bütün mahlukat varlığını ancak bu sırrı kayyumiyetle e, de, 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 devam ettiriyor. Öyle de ismi kayyumun, ismi kayyumun mazharı ekmeli olan insan ile, o kayyum isminin en büyük mazharı olan insan ile bir cihette kainat kıyam bulur. Yani umumunda, kainatın umumunda kainat e, o sırrı kayyumiyetle e, varlığını devam ettirirken bir manada da o kainatın içerisindeki insan bu kayyumiyetin en büyük sırrına mazhar olmuş. Adeta kainatın direği olmuş. Adeta kainatın meyvesi olmuş. Adeta kainatın sebebi olmuş. Varlık sebebi olmuş. Dolayısıyla o insanda tecelli eden o kayyumiyet sırrıyla ki kainat ayakta duruyor. Hani içimizdeki en mükemmel insana hitap edilen sen olmasaydın felekleri yaratmazdım, kainatı yaratmazdım meselesi var ya, o sırrın bütün e, insanlıktaki tezahürünü ifade ediyor buradaki bu ifade. Demek ki nasıl ki kainat sırrı kayyumiyetle kaimdir, öyle de ismi kayyumun mazhar-ı ekmeli olan, mükemmel bir mazharı olan insan ile bir cihette kainat kıyam bulur. Yani kainatın ekser hikmetleri, maslahatları, gayeleri insana baktığı için güya insandaki cilve-i kayyumiyet, güya insandaki cilve-i kayyumiyet kainata bir direktir. Kainatı ayakta tutan sırdır. Çünkü malum yani hikmetsiz bir iş yapılmaz. Meyvesiz bir ağaç ekilmez, değil mi? Bir ağaçtan beklenilen maksat onun meyvesi ise e, o meyveyi vermiyorsa o ağacı dikmezsiniz. Yahut o ağacı keser, yerine başka bir şey. Dolayısıyla kainatı büyük bir ağaç olarak misallendirecek olursak bu kainatın meyvesi de insan olduğuna göre o insan meyvesini vermezse kainat meyvesini vermemiş olur. Kainat anlamsız olur. Kainatın varlığı gayesiz ve hikmetsiz olur. O zaman kainatın varlığına da ihtiyaç kalmaz.